Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cezalı kutu açılımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Lordların Lordu Lord Enzel var.
Merhaba Ali abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, Lord Enzel'le çekeceğimiz bu mükemmel videoya en az 100.000 like gelirse Lord Enzel bir sonraki cezalı kutu açılımında da olacak. Lord, senin için 100.000 like yeterli mi?
Abi 100 bin like benim için yetmiyor. Zaten videoyu beğenmeleri 200 saniyeden oluyor. Bence durdurup beğenirse bir 150 bin bile olur yani. Neden olmasın Ali abi?
Tamam, olur. İnşallah öyle olur da 100.000 like'de yine sen geliyorsun, tamam mı? İnşallah.
Tamam abi, inşallah geliyorum.
Bu arada lütfen burayı geçmeyin. Çok önemli bir duyurum var. Biliyorsunuz ki Brawl Pass geldi ve cezalı kutu açılımları artık biraz değişecek gibi. Bundan sonraki sezonlarda yeni açılmış bir hesapta Brawl Pass'i tamamen kasanlar üzerinde cezalı kutu açılımı yapacağım. Ama şu anlık arkadaşlar yeteri kadar kutusu olanlarınkini açacağım. Cezalı kutu açılımına uygun olan hesaplarınızı lütfen Discord'dan Eymen adlı arkadaşımıza ulaştırabilirsiniz. O bana ulaştıracak, merak etmeyin. Yani cezalı kutu açılımını çok sevdiğinizi biliyorum. Cezalı kutu açılımı için yani bana hesap gerekiyor biliyorsunuz. Bunu siz halledeceksiniz inşallah. Şu anda Brawl Pass kimseyle tam olmadığı için yeni bir hesapta böyle çok fazla kutusu olanlar ve az karakteri olanlar Eymen'e ulaşsınlar, bana hesapları gönderin arkadaşlar. Bugün 5 tane kupa yolu savaşçısı açılmamış olan, 5 tane karakteri var olan ve 153 ücretsiz 34 tane büyük kutusu olan güzel bir hesap var ve Lord Enzel benim yanımda acımayacaktır diye tahmin ediyorum.
<laughs> Acımayacağım abi, her şeyi vereceğim sana. Mükemmel cezalarım var. Kafamdan bir şeyler uydurdum.
Hadi bakayım. Ben direkt başlıyorum. Bull'la beraber başladım abi.
Başla abi. Hayırlı olsun abi. Çok güzel bir savaştı kendileri, biliyor musun? Cezası da güzel olacak.
Cezası ne olacak?
<laughs> Abi var var kral bul var. Ceza sayılır mı biliyorum ama çok gözüme çarptı, biliyor musun?
Tamam, ceza sayıldı mı? Sayılsın mı abi? Yapacak şey yok.
Bence de sayılsın abi, yani ne olacak? Ücretsiz diye ceza sayılmayacak mı?
Aa, Jesse geldi. Jesse'nin cezasını alayım senden.
Abi sen bir markete gir. Abi al özel teklif abi.
Taşım yok.
Taşın mı yok?
Evet.
Özel teklif o değil abi, yıl dönümü teklifi.
Ha, yıl dönümü teklifi.
<laughs>
Allah senin iyiliğini versin ya. Ama istersen de vermezsin diyeceğim de Rosa.
Eyvah eyvah, inşallah çıkmaz Ali abi. Abi çıkmaz ki bu da ya.
Birinci karakter. Aha, iki.
Abi iki tane mi geliyor?
Bu iki oldu. İki tane ceza vereceksin. Bundan gelmedi. Bundan gelecek mi? Bundan da geldi. 3 ceza birden vereceksin Lord.
Abi <laughs>
Maalesef yandık. Söyle cezalarını.
ya yaktım abi seni Ali abi.
Aynen, fark ettim.
<laughs> Tamam, bir tane bir mega kutu teklifini al sen oradan. Oradan bir tanesinin cezasını alalım.
Şunu mu açıyorum?
Aç abi.
Aha.
Abi bundan da mı geldi ya?
Vallahi bundan da geldi abi. 3 tane daha ceza devam ediyor.
Abi <laughs> Abi batırdım ben seni ya.
Aynen.
Sen madem bir taş al abi, 12 liralık bir taş al. Ondan da gelen şey parayla da git buradan bir tane kostüm al.
Şöyle yaptım. Bir tane kostüm mü alacağım?
Ah, altın barlıyı al abi işte. Ne aldın şey yapıyorsun.
Altın barlıyı aldım. Bu iki ceza daha var bu arada.
İki ceza daha var. Abi 119 elması vermek ister misin mega kutuya? Abi onu al abi, tamam onu al. Ver 12 liraya abi.
<laughs> Ya abi taksit taksit ne diyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Bu da enteresan.
Abi
<laughs> 30 taş geldi. Onunla beraber ne alıyordum? Bunu mu?
Abi 3 tane mega kutu 119 elmas çok güzel gözüküyor.
Tamam.
İnşallah buradan da bir ceza vereceğim sana.
Bakayım. Oğlum kaç tane cezamız kaldı bu arada bizim?
Abi abi dur. Bak açma onu abi, açma onu, açma onu bak. Okşaman gerekiyordu abi.
Ya abi hızlı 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 açayım derken okşamam gerekiyordu ne demek ya? Kaç cezamız kaldı?
Abi ben okşayınca efsanevi çıkartıyorum.
Kaç cezamız kaldı?
Abi son bir cezamız kaldı.
Tamam. Onu ne yapıyorum?
Abi satın alma yerine gel.
Tamam.
Abi 135 TL. Çek 360 taş.
Okey.
Abi yaktım seni biliyor musun şimdi? Abi El Bron.
Ne yapıyorum?
Benim hiç El Bron kostümüm olmadı.
El Brown'u alıyorum. 150 taş değerindeki El Brown'u. Okey. Tamam. Cezalar şimdilik bitti değil mi?
Evet abi biraz rahatlamışsındır.
Biraz rahatlamadım ama hala buralar var. Allah'ım ya, durdurak bilmiyordu.
Aha aha.
Büyük kutudan da çıkıyordu. Dördüncü ender.
Abi dükkana gel.
Tamam.
3 mega kutu.
Bu birincisi.
Yapıştır abi.
Bir tane çıktı.
Of.
Vallahi çıktı.
Karakter geliyor.
Aynen. Ama süper enderler yavaş yavaş tamamlanıyor.
Jackie.
Bir tane kaldı süper ender. Haberin olsun.
Yani artık bir şey olmaz.
Bu iki. Ah!
Aha.
Oha!
Aha. Aha Mr.
Aha!
P çıktı be.
Abi ya şansa bak ya.
İki cezam mı kaldı şimdi benim?
Abi çok şanslı bir hesap ve çok şanslısın yani. Gerçekten.
Abi yani bilemiyorum.
Elmas yetersiz bu arada. Elmas almam gerekiyor değil mi? Şunu alıyorum izninle.
Abi 30 elmas daha al.
Aynen. Tamam geldi, açıyor. Oha!
Abi oha abi ya.
Oha! Oha yani. Vallahi oha, sinirlenmeye başladım ha.
<laughs>
Ama bundan sonra biraz zorlanacaksın. Haberin olsun. 5. ender yani. 3 tane ceza birden veriyorsun Lord.
Abi 3 tane ceza birden veriyorum.
Hı.
O zaman abi 360 taş. Dur 350 TL'lik taşı al abi. Al 350 TL'yi.
Bunu mu?
Evet abi.
Oha, ne yaptın lan?
Abi çok güzel planım var şu an. O yüzden 350 TL'yi aldırdım ben sana.
Ne yaptın ya?
Abi ana sayfana gel abi.
Abi hiç beklemiyordum bu kadar, ana sayfamdayım.
Abi Brawl Pass diye bir özellik geldi biliyorsun.
Tamam, ne yapacağım burada?
Abi bu hesapta Brawl Pass etkinleştir.
Hangisinden?
10 kademe etkinleştir, mega kutu da aç oradan bir tane.
Ya <laughs>
<laughs>
ya abi cezalı kutu açılımı çok başka bir boyuta geldi. Ne kadar açacağım? Abi bir tane daha geldi.
Abi gene 6 yazdı ya.
Ya yeter yeter ya.
<laughs>
Kaç cezam var oğlum, ben artık sayamıyorum ya.
Abi benim iki cezam daha var sanırım. Ben de sayamıyorum. 2 mi 1 mi emin değilim ya şimdi.
2 galiba ya. 3 tane vardı, bir tanesini.
Kostüm al abi o zaman bir tane ya.
Dur bir dakika, şunları açmayayım mı?
Aç abi.
Ne yapayım, sen dur dediğin zaman durayım.
Ama daha çok üzüleceğim.
Ne yapayım?
Abi dur o zaman şimdi daha bekle bir.
Tamam durdum.
Bir cezanı çek abi, sen markete gel.
Markete geldim. 2 tane cezam daha var.
Abi oradan en pahalı kostüm al. PSG Shelly'yi alma abi. Koala Nita'yı al. Evet PSG Shelly çok normal geliyor bana.
Nerede? Tamam, Koalanita'yı aldım. Okey, bir tane daha ceza var değil mi?
Ay, evet abi şimdi altın Rico'yu al.
Altın Rico'yu da aldım.
Okey. <laughs> Deliriyorum ya. Enteresan. Ne yapayım? Brawl Pass'ten devam edeyim mi?
Abi Brawl Pass devam et bence.
Ya deli misin ya? Abi bir de bunların şeyi var ya. Görüyor musun?
Abi ben dedim sana, ben batıracağım seni dedim videonun başında.
Abi Brawl Pass'le beraber çok zor olacak bu iş. Samimi söylüyorum. Yandık lan cidden. Çok enteresan. Aha bir tane de Tara geldi.
Abi oha abi ya.
Abi Brawl Pass'teki ücretsizden Tara geldi ya. Bir tane daha ceza var ve iki tane daha mega kutu var. O cezayı da çekeceğiz. Dur, mega kutu bitti. Ha, bunlardan bir şey çıkmadı. Şimdi ne yapayım? Şimdiki cezam ne olsun?
Abi Brawl Pass'i bir baksana abi, bir ilerle sol tarafa doğru. Mega kutu var mı? En yakın mega kutu nerede? Yok abi, en yakın mega kutu yok.
Burada 20. seviye.
Sen git iki tane büyük kutu aç.
İki tane büyük kutu. Tera'nın cezası. Bundan gelmedi.
Bir şey çıkacak sandım ya.
Bundan gelmedi abi. Tamam. Ve bir şey söyleyeyim mi sana?
Abi daha bizim kupa yolu karakterlerimiz vardı değil mi?
Kupa yolu karakterlerimiz devam ediyor.
<laughs>
Yani Brock geldi abi. Brock'un cezasını alayım. Bitmiyordu. Bitmiyordu. İsyanlardayım.
Abi dükkana gel abi.
Evet. Brock'un geldim.
Dükkana gel abi.
Geldim.
Oradan domuz binicisi Karlı al abi. Clash of Clans oynuyorsun. Bir oradan hatırlarsın.
Aynen. Eskiden oynuyordum. Okey.
Abi daha hangi karakter var kupa yolunda?
Var bir tane daha. Geldi. Geldi Dynamike. Lanet karakter geldi. Söyle yine cezamı ver. 14 karakter çıktı daha şimdi de.
Abi kostümleri de bitirmişiz ki ben sana ne aldırsam. Abi sen gel oradan kırmızı büyücü Barley al.
Aa, cezam bu mu?
Abi bu.
Aa.
Daha bir sürü karakter çıkacak. Ben efsanevinin cezasını yüksek istiyorum. Efsanevi çıkacak sana. Ben dua ettim sana biraz önce.
Efsanevi. Oha ya.
Bitti mi? Abi bo var.
Evet, Bo geldi. Bo'nun cezası son kupa yolu. Son kupa yolu.
Abi kupa yolu bitti mi?
15 karakter birden. Evet, son kupa yolu cezasını aldım.
O zaman dükkana gel abi.
Tamam.
Oradan bir tane mega kutu aç. Sonra bir sürü kutun gelecek zaten sana, ben biliyorum.
Tamam. Tamam. Mega kutu açıyorum. Tamamdır, okey. Tamam, bitti. Şimdi kalan kutuları aç bölümünden kutu açmaya başlıyorum. Tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bakayım. Başladım. Abi çok ceza yedim lan.
Abi ben hesapladım, bir 600 oldu ya.
Ya.
600'ün üstüne çıkmadı ama haberin olsun.
Son 3 kutu ve büyük kutulara geçeceğiz. Hiçbir şey çıkmadı şu anda. Lord ne hissediyorsun ya?
Abi şansını bitirdim ki ben senin.
Vallahi.
Sömürdüm senin ruhunu emdim abi.
<laughs> Bayağı üst üste verdiydi ya, bakalım. Bunlardan da inşallah çıkmaz da kazasız belasız bu videoyu bitiririz ya.
İnşallah efsanevi çıkar abi.
Ve hiçbir şey çıkmadı galiba ya. 150 kutu, 34 tane büyük kutudan hiçbir şey çıkmıyor şu anda. Dikkatimi çekti, kutulardan gerçekten hiç taş çıkmıyor şu anda. Taşı kaldırmışlar ve bitmek üzere Enzel. Son 3 kutu.
Abi
Son 2 kutu. Enzel böyle kala kalacak galiba. Kala mı kaldı ve kala kaldı. Vallahi.
kaldım abi ya. Ne olacak abi şimdi?
Vallahi abi. Ben böyle olacağını hiç tahmin etmiyordum. Bitti abi. Bir şey olacağı yok.
Bitti mi?
Evet.
<laughs> 392 taştan bir şey açmayalım mı?
400. Bu videoda 15 karakter çıktı. Son karakter çıkmadığı için arkadaşımıza 392 taş birden bıraktık. Hayırlı uğurlu olsun, artık Brawl Pass mi tamamlar? Bekler karakter mi alır bilmiyorum. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Enzel'e de buradan teşekkür ederim.
Önemli değil abi. Bir daha geleceğim inşallah. Ama 150 bin like atmaları gerekiyormuş.
Hayırlısı, 100.000 like atarsanız geliyor geliyor, merak etmeyin. <laughs>
<laughs> 100 bine geliyormuş, çaktırmayın. <laughs>
Bu tarafta en son cezalı kutu açılımı videosu var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu tarafta da cezalı kutu açılımlarının bütün videoları var. Çok değerli bir oynatma listesi. Tıklayın mutlaka. Burada bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.